Bir sabah uyanıyorsun, hava artık eskisi gibi kokmuyor. Kuş sesleri azalmış, deniz sanki geri çekilmiş, televizyonda, gazetelerde, internette aynı kelime yankılanıyor: İklim krizi. Ama bir soru aklımızın bir köşesinden hiç gitmiyor. Bu gerçekten bir kriz mi yoksa doğa sadece yeniden mi doğuyor? Son 50 yılda dünya 1.2 derece ısındı. Ama bu yalnızca bir sayı değil. Her 0.1 derece milyonlarca insanın hayatını değiştirecek bir fark demek. Seller, kuraklıklar, fırtınalar, doğa insanın açgözlülüğüne cevap veriyor. Peki ya doğa bize kızmıyor da sadece kendini yeniliyorsa? Tarih boyunca gezegenimiz sayısız felaket yaşadı. Buzul çağları, volkanik patlamalar, meteorlar, her seferinde yıkımın ardından yeni bir yaşam başladı. Belki de şimdi de aynı döngünün içindeyiz. Yüzyıllardır doğayı kendi sınırlarımızın içinde zannetmeye çalıştık. Kendimize dünyanın sahibi dedik. Oysa doğa hiçbir zaman bize ait olmadı. Biz onun döngüsünün sadece kısa bir misafiriyiz. Plastik okyanuslarda, duman gökyüzünde, susuz tarlalarda tüm bunlar doğanın intikamı değil, cevabı. Bir uyarı, bir denge arayışı. Belki de doğa bizimle savaşmıyor, sadece hatırlatıyor. Ben buradayım, sizi bekliyorum. Pandemi döneminde şehirler sustuğunda doğa yeniden nefes aldı. Gökyüzü maviye döndü, denizler berraklaştı, kuşlar geri geldi. Sadece birkaç hafta sessizlik yetmişti. Doğa hiçbir yardıma ihtiyaç duymadan kendini onarmaya başlamıştı. Bu bize bir şey gösterdi. Doğa yıkımı değil, dönüşümü seçer ve her seferinde yeniden başlar. Belki de artık doğayı kurtarmaktan değil, onunla yeniden uyum içinde yaşamaktan bahsetmemiz gerekiyor. Her ağaç, her damla su, her nefes birer hatırlatma. Dünya bizim düşmanımız değil. Sadece biz onun dilini unuttuk. Teknolojiyle, bilimle, farkındalıkla, doğayla yeniden konuşmayı öğrenebiliriz. Çünkü bu gezegenin sonu değil. Belki de yeni bir çağın başlangıcı. Belki de iklim krizi dediğimiz şey insanlığın kendine tuttuğu bir aynadır. Doğa ölmedi. Biz sadece onu duymayı unuttuk. Şimdi sıra bizde. Yıkımın mı parçası olacağız yoksa yeniden doğuşun mu? Peki sen ne düşünüyorsun? Fikirlerini yorumlarda belirtmeyi unutma. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki Dünyadan Ne Haber videosunda görüşmek üzere.